İyi günler arkadaşlar. Bugün sizle Java'da Chen sayısını bulma programını yazacağız. Bunun içerisinde için e, NetBeans'e giriyoruz. NetBeans'ten Project Java Chen sayısı diyelim ve finish diyelim. Ee, ilk önce e, main menüsüne, zaten kodlar yazılan kısımdır. Main menüsüne gelip buradan ilk önce scan, e, scanner'ımızı oluşturuyoruz. Klavyeden gelen değeri oluşturmak için scanner input new scanner system nokta in oluşturduk. Buradan da şeyimizi seçelim. Scanner dosyamızı, evet. Daha sonra hmm, ekrana yazdırmak istediğimiz sayının e, değerini isteyelim kişiden. Bunun için ise system nokta out nokta print deyip hangi sayıya kadar Chen bulalım diyoruz ve buradan alt satıra alalım. Bu değeri ise tamam, alt inelim. Hmm, daha sonra bir int değeri atalım. Gireceğimiz sayı değerine. Int sayı eşittir input nokta next int diyelim. Next int <clears throat> parantezimi açıp kapatıyoruz. Burada hata verdi. Devam edelim. <clears throat> Şimdi for döngüsü oluşturuyoruz. For e, bölünen sayıların şeylerini bulmak için, e, Chen sayılarını bulabilmek için ilk önce bir for döngüsü oluşturmamız lazım. Int k eşittir iki, k küçük e, girilen sayı olana kadar k plus plus deyip parantezimizi süslü parantezimizi açıyoruz.
Süslü parantezimizin içerisinde ise Chen e, değerin e, doğruluğunu bulmak için e, if değeri kullanıyoruz. If Chen kontrolü K. Bunu da sistem e, print'e yazdır yazdırıyoruz. System out nokta print K diyerekten de yazdırdık. Daha sonra e, yeni bir e, public oluşturuyoruz. Public static. Normalde şeyden de oluşturuyoruz da yazalım. Boolean Chen kontrolü int sayı deyip içerisine giriyoruz. Şimdi bunun içerisinde değerleri kontrol ettirmemiz için bir değer atıyoruz. Int kontrol eşittir sıfır. Daha sonra boolean'dan e, bunun e, true false'luğunu yazacağız. Boolean sonuç eşittir false ise. Daha sonra for döngümüzü oluşturuyoruz. Int k eşittir iki, k küçük sayı olana kadar k plus plus. Döngümüzü oluşturduktan sonra eğer koşulumuza bakıyoruz. Int yüzde k eşittir eşittir sıfır ise kontrol değerimizi arttırıyoruz. Kontrol plus plus deyip noktalı virgülümüzü bırakıyoruz. Daha sonra yeni bir if döngüsü açıyoruz. If koşulu daha doğrusu. If. Şimdi diğer bir if döngümüzü oluşturuyoruz. If kontrol büyük sıfır ise sonucumuz false.
Daha sonra <clears throat> değilse else if diyoruz. Bunu da <clears throat> kontrol eşittir eşittir sıfır ise deyip e, içerisine kodumuzu yazacağız. Şimdi <clears throat> bunun için ise sayı artı eşittir iki diyoruz. Sayıyı arttırıyoruz. For int k eşittir iki, k sayı olana kadar k'yı gene arttırıyoruz. Burada bölümden, bölümden kalanları elde edebilmek için for döngüsü yapıyoruz. Sonra da eğer şart koşulumuzu sağlıyoruz, geri sayı yüzde <clears throat> k eşittir eşittir sıfır ise kontrol değişkenimizi arttırıyoruz. Kontrol değişkenimizi arttırdıktan sonra yine bir if döngüsü oluşturup kontrol büyük sıfır. Ee, burada sonucunun doğru olup olmadığını kontrol ediyoruz. Sonuç eşittir false. Değilse de else if kontrol eşittir eşittir sıfır, sonuç eşittir true ise ee, şeyimizi açtık mı biz? Ee, else'den açtık. Kontrol değerimizi sağladıktan sonra ee, şeyimizi açıyoruz. Süslü parantezimizi. Gerçi burada gerek yok.
Şuradan sonra kaç tane?
Daha sonra e, arkadaşlar e, son olarak da eğer e, döngümüz false değil true ise e, return yapıp sonucu eşitliyoruz. Return sonuç. Şimdi çalıştırıyoruz. Hata verdi. Hatamızı system out. Şu an hatamızı çözdük ve Chen sayımızı herhangi bir sayı giriyoruz mesela. Hmm, elli ve değerimiz bulunuyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.